En çok ben Junji Ito seviyorum kombini yaptım. Görmek ister misiniz? Evet. Bu pantolonu Carpe'den almıştım. Bunu en çok ben sevdiğimi kanıtladığıma göre başlayabiliriz isterseniz. Maalesef ki burası bomboş kaldı. Şu şekilde ben de Junji Ito'nun çevrilen bütün e, mangaları var. Hani her gün no longer human, no longer human. E, bence Junji Ito korkunçtan çok, yani en azından bu çevrilen mangaları böyle daha rahatsız edici. E, en son animelerinden bahsedeceğim. Animeleri bir tık daha korkunç bence ama bunlar korkunç değil, rahatsız edici e, içerikler. Şimdi benim en sevdiğim Uzumaki. Bir tık korkunç ve kısa ama güzel bir seri okuyayım diyorsanız Uzumaki kesinlikle öneririm. Benim gerçekten en sevdiğim manga olabilir kendisi. Korku kesitleri diyorum. Sonra tükendi ve ben böyle şok geçirdim. Bakın hani bir haftada tükendi. Ben D N R'a gittim. O kadar D N R'a gittim ki yani ilk defa kendim araba sürmüştüm o zaman.